Aracılığınızda Amasya'da yaşayan tüm hemşerilerimize Amasya muhtar arkadaşlarım adına selam ve hürmetlerimizi iletiyoruz öncelikle. Kıymetli belediye başkanımızın dünyada enflasyonun ve hayat pahalılığının arttığı bir dönemde Amasya'mızda çığır açacak bir indirime giderekten su fiyatlarında yapmış olduğu %50 indirimden dolayı mahallemizde yaşayan mahalle sakinlerimiz, özellikle kahveci, lokantacı ve diğer suyla iştigal eden esnaflarımız adına belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz. Gerçekten şu zamanda sütün, etin, ekmeğin, yani her şeyin arttığı bir devrede su fiyatlarında yapılan bu indirim dar gelirli insanlarımızın özellikle ekmeklerine birer tane de ekmek alma imkanı kendilerine sağladığı için çok müteşekkiriz. Bu konuda ben şahsım ve derneğimizde bulunan Amasya'mızda mahalle halklarını, bütün esnafları temsil eden muhtar arkadaşlarım adına şükranlarımızı sunuyoruz belediye başkanımıza. Bu konuyla alakalı olaraktan muhtar arkadaşlarımla beraber Amasya Muhtarlar Derneği olarak pankartlar yaptırdık. Belediye başkanımıza teşekkür ve şükranlarımızı sunduk. Çünkü kendisini biz 15 gün evveli ziyaret ettik. Fakat bu ziyaretimizden sonra belediye başkanımız bu konunun halka hizmetin hakka hizmet olduğunu düsturundan hareket ederek bunun reklam olmayacağını düşünerek bizim yaptığımız ziyareti dahi basında yer vermedi. Biz de bu açığı kapatmak için başkanımıza teşekkür etmek maksadıyla bu konuda pankart asarak teşekkürlerimizi sunduk. Pankart asmamızın arkasında yatan yegane sebeplerden bir tanesi de vatandaşlarımızın, özellikle esnaflarımızın bizlere olan bu başkanı olan teşekkürlerini dile getirmek maksadıyla biz onların seslerine tercüman olmak için yaptık bunları. Bizlere gelen bu konuda talepleri dile getirdik muhtar arkadaşlarımla beraber. Aracılığınızla tüm Amasyalı hemşerilerimize teşekkürler ediyorum. Sayın Başkan'ın da bu tür hizmetlerinin ivedilikle devamını bekliyor. Kendisine de aracılığınızla sevgilerimizi sunuyoruz.
Şeyhçi Mahallesi Muhtarı Ömer Yaşar Keleş. Biz belediyemize suya indirim yaptığından dolayı Amasya Belediye Başkanımız Mehmet Sarı'ya teşekkür ediyoruz.
Büyük bir özveriyle çalışmaktadır. Her musluktan Akdağ suyunu akıtacaktır inşallah. Daha çok insanlarımız Akdağ suyuna kavuşacaklardır. Bu çabadan dolayı Mehmet Sarı Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Halkım adına ve kendi şahsım adına da kendilerine teşekkürlerimi sunuyorum. Allah razı olsun. Büyük bir hizmetler yapıyor. Kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Peki muhtarım, siz vatandaşın sözcüsü olarak mahallede, Şeyhçuğu Mahallesi'nde durumlar nedir? Düşünceler neler orada?
Şeyhçuğu Mahallesi'nde genelde yapılan bu hizmetlerden dolayı memnunlar kendileri. Efendime söyleyeyim, bu suya indirimden dolayı da halk daha memnun yani. İnşallah belki de daha indirimde olacak. Suyumuz, Akdağ suyumuz daha çok geldiği zaman belki de daha güzel indirimler olacak. Elektriğe para vermeyeceğiz sonuçta. Belediyemizin büyük menfaatleri de olacaktır. Halk da bu konuda memnun. Kendisine teşekkür ediyorum.